Merhaba arkadaşım, ben Nuh Hoca. Evet, ikinci günümüzün özel sorusu geliyor. Hazır mısın? Haydi başlayalım o zaman. Bakın diyoruz ki yirmi iki tane özdeş hediye beş kişiye. A. Kaç farklı şekilde dağıtılabilir? B. Her kişiye en az bir hediye vermek şartıyla kaç farklı şekilde dağıtılabilir? C. beş kişiden üçüne en az ikişer, ikisine en az dörder tane verilmesi koşuluyla beş kişiye kaç farklı şekilde dağıtılabilir diyoruz. Not demiş yazarımız. Diyor ki bir. Ayraç yöntemiyle çöz. Zaten soruyu okur okumaz zannedersem hocam bu bir ayraç yöntemidir dediniz. Ama iki, ayraç yöntemini kullanmadan çöz. Ya hocam <clears throat> bu ikinci ayraç yöntemini kullanmadan çözmek çok mu kıymetli? Bundan sonraki soruda göreceksiniz ne kadar kıymetli olduğunu. Belki de şimdiye kadar hiç görmediniz o çözümü ama birçok muhteşem sorularda o çözümün ne kadar kullanışlı olduğunu yarına kadar bekle gör. Diyoruz ki not, A şıkkı birinci seviye, B şıkkıyı çözersen ikinci seviye, C şıkkını da çözdün mü işte üçüncü seviyedesin. Not bir ve not ikiyi çözersen, yani A'yı B'yi C'yi çözdün, hem ayraç yöntemini hem de ayraç yöntemini kullanmadan çözdüysen işte muhteşem sonuç beşinci seviye diyoruz. İşte o zaman diyoruz ki sen artık analiz ve sentez yapabiliyorsun. Sen sadece matematiği ezberlememişsin, öğrenmişsin diyoruz. Evet, yarın cevabını ve çözümlerini görmek istiyorsan mutlaka Nuh Hoca Matematik YouTube kanalını takip et. Hem de hocaya destek için abone ol. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.